Aklındaki kişi neden senin hayatına girdi? Senin hayatında olmasının amacı ne? Ne amaçla geldi? Neden seninle beraber? Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşına çıktıysa o zaman alıp kabul edebilirsiniz. Of, kendini bu kişiyi çok seviyor ya. Öncelikle biraz manipülatif, kendini çok seven, kendi keyfine, kendi konforuna çok düşkün. Evet, beraberken hani her şey iyi, mükemmel ama bir sorumluluk olduğu zaman veya hayatınızda, ilişkinizde bir e, sorumluluk almak gerektiği zaman bu kişi kendini geri çekmiş. Çünkü o, biliyor musun, sorumluluk almak istemiyor. Hep böyle kendini mutlu hissetmesi çok önemli. Yani karşındaki insanın bazen umursamıyor. Ne hissediyor, ne düşünüyor. Sadece ben mutlu olayım, benim konforum bozulmasın, benim rahatım bozulmasın. Hani böyle bir sıkıştığı zaman, başı sıkıştığı zaman da kavga eder, uzaklaşır, küser, trip atar. E, çünkü sorumluluk altında ezilmek istemiyor. Çünkü çok toy. Çok toy birisi. Siz bu kişiye karşı daha oturaklı, karakteriniz daha böyle ne istediğini bilen, e, amacınız olan hayatta hani bir kişiliksiniz. Ama karşı taraf böyle öyle kafaya göre, kendi keyfine göre takılan, hani yaşam çok fazla yaşam amacı olmayan, hani birisi benim yerime sorumluluk alsın, birisi benim yerime bir şey yapsın. İlişkide de ayrı olduğumuz zaman, küs olduğumuz zaman hani hep siz toparlamanızı istiyor. Zaten evet, belki güzel vakit geçiriyorsunuz, güzel zaman geçiriyorsunuz ama bu kişi biraz samimiyetsiz birisi, yalan dolan, arkadan iş çeviren, entrika, yani bunlara meyilli birisi. Ve siz hani bunları gördükçe, bunları düşündükçe de siz de bu kişiye karşı mesafenizi koymuşsunuz. Yani demişsiniz ki seni mi çekeceğim? Ee, çünkü gerçekten hayatta hani çok yorulduğunuzu görüyorum. Artık ben kendime dönmek istiyorum. Kendime daha çok değer vermek istiyorum. Siz bu kişiye değer vermekten kendinizi unutmuştunuz. Artık sizde bu e, düşünceler, artık düşünceleriniz değişmiş. Artık sizde farkındalık uyandırmış. O yüzden yani bu kişiyi ya da böyle kabul edeceksiniz. Hı hı. Çünkü bu kişi sorumluluk almaz. Hani bir ufak bir şey olduğu zaman da kendi haksız olsa bile sürekli haklı pozisyonda olmak ister. Küser gider. Sonra yine hiçbir şey olmamış gibi gelir. Yani bu şekilde. Yani burada kararı siz vereceksiniz tabii ki de ama kolay bir ilişki değil. Yani kolay bir çekilecek bir kişi değil aslında. Ve hayatınıza girme amacı neydi bu kişinin? Kendi değerinizi bilmek, bilmeniz için. Çünkü e, gerçekten dengeyi bozuyorsunuz. İyi niyetlisiniz evet ama bunu yapmamanız lazım. Öncelikle kendi değerinizi bilmeniz lazım. Hani karşınızdakine ne kadar ilgi, ne kadar sevgi görüyorsanız siz de o kadar sevgi ve ilgi göstermeniz lazım. Ne eksik ne fazla. O yüzden kendi farkındalığınız, kendi değerinizi bilmeniz için girdi hayatınıza diyebilirim. Uyumlandıysanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ee, bireysel danışmanlık için de bana D M'den ulaşabilirsiniz.